Seviyorum senli anılarımı. Çokça biriktiriyorum bizden. Mesela sabah kalktığımda yüzüne bakıyorum saatlerce. Yüzündeki tüm çizgileri ezberliyorum. Ya da günün herhangi bir saatinde elini tutup seni seviyorum diyorum. Ya işte o an bakıyorsun gözlerime, mahzun bir çocuk gibi seviyorum bu halini. Bazen sen olmadan çıkıyorum dışarıya, arıyorsun beş dakika sonra, özledim diye telaşlı bir halde. Özlemeyi bile sende öğrendim sevdiğim. Çokça biriktiriyorum bizli anılardan. Kazıyorum hafızama noktasını, virgülünü. Bazen yürürken aniden duruyorum ya, soruyorsun ne oldu diye. Bilmem, sebepsiz duruşlarım sanki ben durunca duracak hayat öyle. Hayal ediyorum, mutlu oluyorum. Yanında geçsin istemiyorum zaman. Sahilde yürüyoruz, bir elimde elin, diğer elimde pamuk şekeri. Pembe olanından. Yaşanmamış çocukluğumu bile senin yanında yaşamak güzel. Kalkınca yataktan sen yoksan yanımda, telefona sarılıp neredesin demek bile güzel. Birini merak edip aramayı da senle öğrendim. Şiir yazmak ya da ünlü bir yazar olmak değil derdim. Ben senli benli anıları yazıyorum. Adına kim ne derse desin, ben adına sadece mutluluk, huzur diyorum ve seni çok seviyorum. Güzin Kataroğlu.